Evet sevgili takipçilerim, bugün pirinç pilavı yapacağım. Şimdi onun anlatımına geçiyorum. Normal sade pirinç pilavı yapacağım. Tencereme koydum. Biraz sıvı yağ, yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar. Ayçiçek olabilir, zeytinyağı olabilir. Fark etmiyor. Bir çay bardağı şehriye. Kavrulmasını bekleyeceğim. Evet. Kızarmaya başladı. Evet. Bir ölçü pirinç yıkadım. Siz bu ölçüyü sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir su bardağı, bir çay bardağı artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz.
iki tatlı kaşığı tuz atıyorum. Daha önceki videomda söylemiştim. Pirinçleri kavururken tuzunu eklersek kırılma olmaz pirinçlerimizde. Tane tane olur. Bir kaşık tereyağı ekliyorum. Yağ eridi. Daha önceden haşlanmış tavuk suyumu atıyorum. Daha lezzetli olması için. Evet. Bir ölçü pirince iki ölçü su döküyorum. Tavuk suyumu da zaten atmıştım. Tuzumu ekledim. Kaynayana kadar aynı ateş ısısında. Kaynadıktan sonra elimden düşürdüm. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Evet. Evet. Pilavımız suyunu çekti. Birkaç dakika dinlenmesini bekleyeceğim ve servisini yapacağım. Evet. Şimdi servisimize geçelim. Pilavımız dinlendi. Servisine geçiyoruz.
Evet. Bir önceki videomu izlediyseniz orada fırın tadında tavuk yapmıştım. Bunu da böyle servis yapmak istiyorum. Köpüklü ayranımız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun. İyi günler.